Sayılarını kapat. Evet, hepimizde bir sayı var. Sayıları sakladın. Şimdi oyunun kuralını söylüyorum. Ben sayıları çevir dediğimde sayılarını çevireceksin. Arkadaşlarına döneceksin. Herkes birbirinin sayısını kontrol ederek sıfırdan ona kadar sırayla dizilmeye çalışacak. Bakalım doğru dizilmeyi kısa sürede başaracak mısınız? Anlaşıldı mı oyun? Hazır mısınız?
Evet.
O zaman ben geçiyorum bu tarafa doğru. Evet. Hazır. Dön bakalım. Sayılarını da döndür. Çevir. Evet, dizilme için başla. Kimin nereye gitmesi gerekiyorsa sayılarınızı kontrol edin. Es, Esma sayını çevir. Çınar sayını çevir görsünler. Düzgün diziliyor musunuz bakalım. Süre geçiyor hadi. Sen bakacaksın, sorma. Evet. Hazır olunca bana hazırız deyin. Bahar sendeki altı. Evet, herkes bana doğru çevirsin sayılarını. <clears throat> Hazır mısınız?
Evet.
Dizildiğinize emin misiniz?
Evet.
E, emin değil misiniz doğru dizildiğinize? Bakayım, kontrol edeyim o zaman ben. Sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Grubumuz doğru dizildi. Kocaman bir alkış hak ettiler. Bravo size.